Mahalle halkımın maddi manevi destekleriyle her iki kapımızda bir hafta içerisinde yaptık, yerine koyduk. Bir haftaya geçmeden hırsızlar yakalandı. Fakat biz bu aşamada dedik ki ne mahalle halkı olarak kapılarımız bu şekilde olmasın. Hemen kendi imkanlarımızla mahalle halkı olarak maddi manevi destek olaraktan bir hafta içinde kapılarımızı yaptık. Yaptığımız gün şahısların yakalandığını duyduk. Mezarlık kapıları neden çalınır? Yani şurada bakın yazı yazıyor. Her nefis ölümü tadacaktır. O insanların gideceği de yerdi burası. Yani mahalle halkımız ve ben Odunpazarı Jandarma İlçe Komutanlığı'na ve tüm personeline çok çok teşekkür ediyoruz. Maddi manevi örnek vereyim. Kimisi dedi demir benden dedi. Kimisi dedi jeneratörü getireyim dedi. Kimisi boyası benden dedi. Kimisi dedi örnek vereyim menteşeleri benden dedi. Anlatabildim mi? Bir şekilde birlik olduk. Beraberlik olduk. Evet, imece usulü bir hafta içerisinde kapılarımızı yaptırdık, boyattık. Eskisinden daha iyi oldu. Fakat çalınmasaydı çok daha iyi olacaktı. Kimin aklına gelir mezar kapıları çalınca? Başımıza gelmeyecek bu olay geldi. Buna şükür diyoruz.
Kapılarımız menteşeli. Sağlı sollu kapanabilir. İki tane. Diğer taraf da aynı şekilde. Menteşeli sağlı sollu kapılabilir. Kapımız bir de çok büyük yani, anlatabildim mi? Öyle küçük bir şey, hafif bir şey değil. Geliyorlar, kaldırıyorlar menteşelerinden. Gece karanlığından faydalanarak da alıp gidiyorlar.